Yani sadece uçuşun güvenliği söz konusu olduğunda sadece C R M yeterli değil, S O P'ler de yeterli değil. Yani Threat and Error Management dediğimiz T E M denen hadise devreye giriyor, kavram devreye giriyor. Burada da zaten T E M üzerinden hatta e, hava yollarının L O F T uygulamaları var. Yani daha kendi prosedürleri var buna dair güvenlik prosedürleri, ekstra güvenlik prosedürleri var, uygulamaları var. Yani bu kavramlar zaten birbirinin daha ilerisi, daha ilerisi, daha ilerisi diye gidiyor. Yani daha rafine kavramlar haline geliyor yani. Burada kokpitte şüphe olmalı mı, olmamalı mı? Kaptandan, F O'dan şüphe etmeli miyiz? Sadece kokpitte değil, kabine dair şüphelerimiz olmalı mı, olma olacak tabii, takip edeceksin uçan personeli. Gözüne takılan bir şey olduğunda uyaracaksın. Kabin, kabin amirini uyaracaksın. Kabin memuru ile ilgili bir endişen varsa. Kabin amiri de geri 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 gelecek, seni uyaracak. Geri gelecek, purser seni uyaracak kaptanken. Endişesini dile getirecek. Belki de hiç akıldan geçmeyen bir endişeyi dile getirdiğinde belki onunla ilgili bir önlem alınıp personelin biriyle ilgili F olsun, kaptan olsun, herhangi bir uçucu olsun. Belki daha büyük sorunlar ortadan kaldırılacak. Belki de defalarca da kaldırılmıştır yani. Biz sonuçta hep kaza ve kırım haline dönmüş versiyonlarını görüyoruz olayların. Yani engellenmiş olayların listesi yok ki elimizde. Purser mantıklı bir karar alarak uçuştan düşündüğünde düşürdü kendisini, yerine ekip geldi, kalktı, kaptan uçmak istemedi. Var ya böyle şey yansıyanlar var. Kaptan işte F O ile uçmak istedi, F O kaptanla uçmak istemedi. Bazı hava yollarının haberlerini görüyoruz. Meşhur bir şey Beyrut uçağı var mesela zamanında. Ekip geliyor Beyrut'ta. Yanılmıyorsam şimdi tarihleri hatırlamıyorum. beş nolu apronda be, şey T K uçağı ground oluyor. Yani yeni ekip geliyor. C R M problemi nedeniyle uçmuyorlar, kavga ediyorlar birbirleriyle. Sonra da pas olarak geri dönüyorlar yani. Ekip gönderiliyor İstanbul'dan. Haberleri var da benim kitapta da yazıyor olması lazım. Daha önceki videolarımda da vardı. Ararsanız bulursunuz zaten. Çıkar ya yani. Hep iç içe geçmiş kavramlar bunlar. Yani hepsinden haberdar olmak iyidir. Hem L O F'tan hem T E M'den hem S O